Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehir yapımının ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son ev yapmıştık. Güzeldi. Yani evimiz gerçek hayattaki şu an kaldığım ev yapmış. Şimdi ise halıları yerleştireceğim. Bence bir her odadaki odayı bir ya da ilk önce şey yapayım. Şu duvarları mı yapsam? Duvarları da mı en son yapsam ya? Duvarları en son. Tam duvarları en son yap. Şurayı bir birleştir. Şimdi bütün odalardaki şeye bakıp geleceğim. Ama ilk önce şu odayı boydan boya bir yanlış ettik. Vallahi yanlış ettik. Oda halısını ne yapacağız? Halının üstüne halı koyulmuyor ki. Koyuluyor mu? Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Ay. Ay. Şekilde mi yapsak ya? Şöyle. Yerlerde muşamba var. Olmaz ki. Olmuyor ki. Baksana aralarında boşluk oluyor. Oğlum ben niye böyle yaptım ki ya? Kırmızı. Kırmızı halıyı alalım. Balkonumuzu yapalım. Oğlum halıda siyahlıklar da var da. Siyah desenli. Şöyle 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 şöyle. Şu şekilde. Orada böyle şeyler var, gardıroplar. Orada alet edevat var. Oraya o yüzden koyacağım. Oraya çünkü eşya koyarsam böyle uçuyor. Aslında bir dakika bir şey denedim. Yok. Pistolla mı aşağı itlesek ya? Önce eşyaları koyalım. Ya da bak muşambayı koymadık. Yani neyse muşamba olmasın. Şimdi odayı süslemede sıra. Aa, pardon, halıları yapmadık. Oturma odasının halısı nasıl lan? Bir halı var kocaman da. Bir bakıp geleyim ben ya. Bütün halılara bir bakıp geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yapacağım şey. Nereye koyduk? Heh.
Hop. Böyle devam ediyor mu? Şimdi yapacağım şey zaten çoğu kişi anlamıştır. Minecraft'ı eskiden oynayanlar. Şöyle desen yapıyorum halıma. Desenli halı oldu. Çiçek desenleri var ama böyle bir ama çok sıkıntı olacak ya. Böyle videonun gerekli olmayan yerlerini ben bir şey yapayım ya. Durdurayım. Buraları bir durduralım. Evet arkadaşlar, yaptık. Bu şekilde. Gördüğünüz üzere güzel oluyor ya. Kötü oluyor ya. Harbi kötü oluyor. Yapacağız artık. Boş verin arkadaşlar. Böyle yapacağız. Çiçek desenleri falan nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum ya. Bakın böyle güzel oldu. Böyle diz buraya. Mavi çiçek var şurada. Mavi yapalım ya da yok, böyle dümdüz yap. Ne gerek var? Tamam. Halımız tamam. Bu halı tamam. Güzel oldu lan. Kötü mü oldu? Vallahi bilmiyorum ya. Odadaki halı nasıl şimdi bir bakayım. Şöyle bak, giriyorsun. Şöyle. Yok böyle. Yok böyle böyle. Giriyorsun böyle. Buradan başlıyor. Dümdüz nereye kadar? Şuraya kadar. Ama bak kapıyla arası dümdüz olması lazımdı ya. Aa, pardon pardon, doğru doğru. Aynen, bir karo değil iki karo. Aynen. Hop hop hop. Şu şekilde. Beyaz halı oğlum olmuyor ki ya. Güzel olmuyor. Oğlum buraya niye yaptım? Küçük uzun bir halı. Aynen, başka zaten yok burada bir halı. Burayı yaptık. Burada aslında biliyor musunuz? Burada böyle desenler var arkadaşlar. Siyah zeminde böyle beyaz desenler var. Zaten anlamışsınızdır. Belki evinizde de vardır. Evet. Şuraya tırmanmak istiyorum. Şu kapı aralığına ya. Tabi artık tırmanamayacağıma göre. Sadece şöyle uzun ya, böyle pat diye bakın böyle yapıyorum.
Şöyle koşuyorum. Bam. Zıplam. Böyle. Bazen şöyle şurada borular var. Asılıyorum böyle. Tabii şöyle asılmaya çalışıyorum ama şuradaki duvar pat düş. Şöyle bir kere bak böyle ilk yaptığım zamanlar şurada boru vardı. Tutunurken pat diye düşüyordum. Burada bir sandalye koltuk var böyle. Koltuğun üstünden boruya hop yapıyordum. Ya yapıyordum sonra ölmeyelim diye yapmadım. Doğal gaz borusu. Evet, şu an içinden salak diyorsunuz. Tabii o zamanlar <laughs> çocukken ne işe yaradığını bilmiyorum. <laughs> Şimdi yatağımızı koyalım arkadaşlar. Hangi renk lan? Oğlum Galatasaraylı da. Galatasaray şeyi var altında. Örtüsü güzel. Bakayım ya yatak renklerine. Bulurum. Yatak renkleri. Bakayım. Bunu koy ya. Bunu koy. Bakayım yukarıya şöyle. Hatta şöyle koy. Yukarıya uyu. Ay. Evet, tatlı rüyalar gelişimini yaptık şimdi. Bu şekilde şurada yok lan, şöyle yap. Ya da ortaya koy bunu. Burada bir petek var. Arı peteği. Mor. Mor bir şey bulmam lazım. Mor. Mor. Bu olur aslında. Vallahi olur. Mor değil mi lan o? Ya mor ne abi ya? Renk körü Eren ya. Daha oğlum bu hangi renk lan? Tam pembe yap. Biz pembe yaparız. Kötü oldu lan. Vallahi kötü oldu. Ya of. Hah. Oğlum. Bırak ya. Burada nasıl şeyler var lan? Ha, ikili ince cam olacak. Yok lan, yanlış yaptın Eren. Hep buradaki odanın camlarını ben siliyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli oluyor. Neyse. Hop. Bakayım. Oğlum burada bir tane var. İkili var sonra burada. Hop. İkili. Bir tane daha şöyle. Yok lan. Bir dakika. Buraya da bir tane koyalım şöyle. Tamam. Böyle bir oda. Ama burada böyle bir perde var. Yapıyor mu lan? Çit. Hangi renk o? Oğlum her şeyi yapıyoruz ya. Odadaki bütün aksesuarları yapıyoruz.
Nasıl yapacağız? Hangi renk lan? Oğlum güneş vuruyor oraya. Mavi yapalım biz ya, mavi. Şu renkten. Ney bunun adı ya? Unuttuk bak. Oldu mu lan? Oha. Bence yaptık arkadaşlar. Evet kötü oldu. Bunu kabul ediyorum ama. Vallahi güzel oldu lan. Mavi beyaz olacaktı da. Şuralarda beyaz var. Ortalarında da. Aa yapalım. Yapalım. Vallahi yaparım. Dur camı kırmayalım. Camı kırma. Ya gözünü seveyim ben. Şöyle. Yaparız ki. Bak bak uçuyor bir de çok güzel. Şöyle şuraya. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Siz görmeyeceksiniz buraları. Arkadaşlar bu şekilde yapabildim. Yan yatıramıyoruz değil mi? Yok ya. Heh. Hadi. Oğlum. Burada yok ki. Tamam burada yok. Sadece şurada var. Tamam. Dokuma tezgahından yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Bütün her şeyi sil. Tamam. Dediğim gibi şeyler en son. Kapıları yapalım ya da dur. Bu şekilde oldu ya. Güzel. Kapı, kapılar, kapı, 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 kapı. Evin giriş kapısı. Aslında bu beyaz olacak da bunu nasıl yapacağız ya? Bunun beyazı olacak ama orası gözü. Aa, ya da bu olsun. Tamam. Görülebiliyor. Sonra bunlar bir de. Tamam çok güzel. Şu kapı böyle olacak. Dur. Hop. Bunu böyle yap. Burayı boş sal. Sonra burayı da sal. Sonra burayı da böyle. Tamam. Burayı da böyle gir. Gir. FBI open the door diye girebiliyorsunuz istiyorsanız arkadaşlar. Böyle. FBI! Bu şekilde buradan bakabiliyorsunuz ne yaptığına. Buradan da bakabiliyorsunuz. Şöyle yatıyorum bazen. Bakıyorum. Kahvaltı yapıyorlar. Sonra camı kırıp bam atlıyorum zaten. Böyle diyorum. Günaydın.
Oğlum ben niye her şeyi anlatıyorum ya? Neyse. Buradan böyle taşıyorum ben. Hop. Balkonda güzel oluyor. Bir şey girer buraya. O yüzden burada demir şeyler var burada. O yüzden biz de demir şey yapacağız. Güzel oluyor evimiz ya. Kapılar da oldu. Tık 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 tak. Şurada bir ayna var. Aynayı da aynayı yaparız aslında ya. Bir gardırop yapalım. Bunu nasıl yapacağım ki Eren? Yok. Bununla olacak. Böyle. Tık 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 tık. Boydan boya. Bu kadar boyu olacak. İçine saklanabiliyorsunuz arkadaşlar saklambaçta. Çok eğlenceli. Tabii şimdi diyeceksiniz 15 yaşına geldin sen saklambaç mı oynuyorsun diyecek. Zorla oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi zorla oynuyoruz. Misafir çocuğu geliyor işte. Saklambaç istiyor, oynuyoruz zorla. Neyse. Burada çift kapı, çift kapı, çift door. Bir dakika ya. Sıkıntı oldu ya. Aa, buradan böl. Böyle. Burası diğer taraf. Hop hop. Oraya giremiyorum böyle aynen. Burada kıyafetlerimiz var. Burada benim. Burada ablam tam. Çok güzel ya. Ama kapı da içi gözükmeyecek bir kapı lazım. Bu var. Bu ladin kapı. Göz. Oğlum içinde böcek çıkarsa mesela şey gibi örümcek girmişse. What the heck? Korkarım ki içinde gözükmesi lazım. Neyse. Şu an şu şekil. Tamam. Tamam. Bu şekilde güzel bir odam oldu. Şöyle şurada bir çalışma masası. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Bütün evin bitmiş halini göreceksiniz birazdan. Yani bir sonraki videoda. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.